Gazi Mahallesi'nde o zamanlar sahne alıyorum. <clears throat> Buradan Muko abime, Hüseyin abime, Eyüp'üme de selamlar olsun. Mekan sahiplerinin hepsi Galatasaraylı. Çalışanlarından birkaç tane Fenerbahçeli var. <clears throat> O zaman da daha yeni şey işte bu aşkın olayın parçası patlamış. Onu istiyorlar. Diyorum valla peşine Şinana'yı okutacaksan olur. Peşine Şinana'yı yapıştırıyordum. Bütün Galatasaraylılar çöküyordu. <laughs> Aman dostluk kazansın arkadaşlar.
Ada vapuru yandan çarptı.
Bayraklanmış çapçaplı.
Ara vapuru yandan çarptı.
Bayraklar donanmış çapçaplı. Simitçi, kahveci, gazozcu.
Neredeymiş?
Şilan beraber. Şinanay da yavrum şina şinanay.
Şinanay da şinanay hoppa şinanay.
Şinanay da yavrum şina şinanay. Sen de.
Şinanay da şinanay hoppa.
Şinan'a da yavrum, Şinan Şinanay. <laughs> Ana!
Devamı? Devamı?
<laughs>
Ne? <laughs> Şinanay da yavrum şina şinanay. Nananay nananay nananay.
Şinanay da yavrum ta Şinanay.
Heh işte. Sen Galatasaraylı mıydın Fenerbahçeli miydin?
Fener. De Galatasaray, Galatasaray.
Helal. Fenerlisin değil mi?
Galatasaraylıyım, Galatasaraylıyım.
Sırf helal dedim diye mi yapıyorum bunu?
Hoş geldin. Neymar siz canım.
Lüküs kamerayı kimler oturur?
Nerede oturuyorlar?
Şinanay da yavrum şina şinanay. Nananay Galatasaray. Şinanay da yavrum şina şinanay. Aranin arinanam Galatasaray. Selamun aleyküm. İki gözümüzün çiçeği, hoş geldin.
Aleykümselam iki gözümün böceği.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim çok şükür. Yayını açar açmaz böyle gelir gelmez bir modun düştü sanki. Hayırdır?
Yo, sabah da oynuyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz.
Canını sıkan bir durum varsa yani biliyorsun asayiş <laughs> burada.
<laughs>
Niye gülüyorsun ya? Bu sana komik mi geliyor?
Yo.
Arkadaşlar tamam aldım. Aldım okey. <clears throat> Nasıl gidiyor hayat?
Valla güzel gidiyor, çok şükür. Öyle devam ediyoruz. Sen de hayat nasıldır, nasıl gidiyor?
Allah şükür benim de çok iyi. Hamdolsun dün çok sevdiğim biriyle tanıştım.
Kim? Ha dayım. <laughs>
Nasıl da biliyor hemen bak. İhsan El Baki adında bir kralla tanıştım.
Yeni geldim, yanında yeni geldim.
Öyle mi? Boğa burcuymuş bu arada. Ben senden önce öğrendim.
Boğa burcuymuş, evet.
Ya senden önce ben öğrendim.
Hmm.
Evet.
İyi bakalım.
Nasıl gidiyor hayat? Hadi bir ondan bir ondan.
Güzel gidiyor.
İyi yani, bir problem yok Allah'ın izniyle. Elçin teşekkür ederim.
Ne? Şu an bir...
İyi, ben de çok iyiyim Şilan. Ne yapayım valla.
İyi ol. Sen zaten iyi ol.
Allah razı olsun, sen de hep iyi ol. Senin yüzün gülerse biz de mutluyuz.
Ben hep gülüyorum. Bugün de güldüm.
Evet biliyorum.
Bugün de hep gülüyorduk.
Ben zaten sen az güldüğünde problem olduğunu düşünüyorum artık.
Yok ya, bir alakası yok.
Anladım, anladım.
He valla.
Şilancığım bugün iki tane çok önemli konu var. İlerleyen dakikalarda anlatacağım.
Nedir? Merak ettim.
Pode.